Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir vlogdan herkese merhaba. Bu vlog temizlik vlogu olsun istiyorum. Bu vlogu temizlik vlogu diye açtım aslında. Eşim işte. Saat şu an 1'e geliyor. O yüzden başlamak istiyorum. Elanaz'ı uyuttum. Ondan sonra başlayayım dedim arkadaşlar. Çünkü onunla birlikte gerçekten iş yapmak çok zor. Hep kucak istiyor. O yüzden yapamıyorum. Şimdi öncelikle koltuk yüzlerimi çıkardım. Onları güzelce birlikte atalım sizinle makineye. Onlar yıkansın. Yastıkları da çıkardım. Koltuk yüzlerini de çıkardım. Burada kızım yatıyor. Çamaşırlarımız yıkansın. Makineyi çalıştırdım şimdi. Evet. Benim kızım tam evi süpürecekken uyandı. Kızım, niye uyandın anneciğim sen?
Evet arkadaşlar, tülleri de çıkardım şimdi.
Sahibi 8 yıldır kirayı vaktinde ödediği için kiracısından memnundu. Ama daireye tadilat yaptırmaya karar verince gerçek ortaya çıktı.
Tadilata kalktı. Ben orayı da tadilat edelim dedim. Camı kırıldı.
Diyor. Yorulduğu zaman yapıyor. Hani ben yoruldum. Onun dilinden anlıyorum.
Şimdi de uykusu geldi herhalde, siz de okşayınca biraz.
Yaptıysa okşayınca böyle uyuyacak.
Kendini ilk başta sevdirmek istemedi ama elmayı görünce yanımıza gelmekten de vazgeçmedi.
Bu odadan çıkacağım şimdi. Güzelce kapının önünü siliyorum. Ondan sonra diğer odalara geçeriz. Önce Elanızı doyuralım. Uyutalım. Ondan sonra tekrardan videoya devam ederim. Bu odamız tamamdır. Şimdi tüllerimi falan attım zaten. Koltukların yüzleri takılacak. Onları akşam eşim geldiğinde takarız. Anca kuruyor zaten onlar. Gerçekten uzun zaman olmuştu büyük temizlik yapmayalı. Ve her yer pırıl pırıl oldu. Şimdi bu odadan çıkıyorum. Tekrardan görüşürüz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, tekrardan geldim ben. Kusura bakmayın, telefonu böyle koydum ama telefonumun şarjı bitti. Elanızı uyuttum. Uyuttuktan sonra kalktım, güzel bir kahvemi içtim arkadaşlar. Çünkü neden? Uyanıyor. Tez uyandığı için kahve falan içemiyorum. O yüzden kahvemi içtim. Şimdi geldim. Ne yaptım? Elanızı uyuttum. Kahvemi içtim. Koridorları süpürdüm şimdi. Halılarını kaldırdım. Şimdi mutfağa geçtim. Süpürdükten sonra balkona geçeceğim. Balkonda biraz işlerim var. Orayı hallederim. Evet arkadaşlar. Benim kızım uyanmış. Ne oldu? En son balkonu yapıyordum arkadaşlar. Balkonu süpürdüm. Masasını falan sildim. Şimdi orayı en son sileceğim.
Burası bu şekilde oldu. Yerlerini falan süpürdüm, sildim. Burayı da böyle yaptım. Burası da bu şekildeydi. Paspasını sereceğim. Buranın halısını serdim. Buranın halısını sermedim, en sona bıraktım. Evet arkadaşlar, bu videomun da sonuna gelmiş bulunuyoruz. Videolarımı beğenip kanalıma abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Tekrardan görüşürüz.